İşte İslam ümmeti, sahabe-i kiram aleyhimür rıdvan hayattan çekilmeye başlayınca Kur'an-ı Kerim'in murad-ı ilahinin nasıl anlaşılabileceği konusunda ihtilaflara düştüler. İslam ümmetinin, İslam ülkesinin sınırları hızla genişledi. Farklı dinlere mensup, farklı kültürlere, kavimlere mensup insanlar Müslüman oldular. Sonra Müslümanlar farklı kültürlerle karşılaştılar. Yahudilerle, Hristiyanlarla, dinsizlerle, Brahmanistlerle, Budistlerle karşılaştılar. Bunların İslam hakkındaki iddialarıyla tanıştılar, İslam'a bakışlarına, bakışlarına muttali oldular. Sonra döndüler, kendi din tasavvurlarını gözden geçirdiler ve fırkalaşma böyle başladı. Bir kısım iç dinamiklerin de burada rolü oldu. İşte haricilerin ortaya çıkışı böyledir mesela. Buna bağlı olarak Şia'nın ortaya çıkışı böyledir. Bu iç ve dış dinamiklerin bir araya gelmesinden fırkalaşma dediğimiz süreç başladı. Burada sünnet-i seniyye dikkate alınsaydı fırkalaşma olur muydu? Hiç şüphesiz olmazdı. Hep söylüyoruz, örnek olarak günümüzde yaşadığımız hadiseyi, o fikri karmaşayı da izah edici olması bakımından çok önemli olduğu için. Malum Sıffin Savaşı'ndan sonra Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye'nin askerleri ateşkes yaptılar. Ordular ateşkes yaptı ve iki hakem tayin edelim dediler. Hakemler aramızda hüküm versin dediler. Bunun üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh'ın safındaki binlerce insan İnil hukmu illa lillah ayeti kerimesini bayraklaştırarak ayrıldılar. Siz kafir oldunuz dediler. Allah'tan başka kim hüküm verebilir? Allah'tan başka kim hüküm koyabilir? Siz kafir oldunuz. Ayrıldılar ve e, ayrı bir baş tuttular. Hazreti Ali Efendimiz önce bunları ikna yoluyla kazanmaya çalıştı. Başarılı da oldu. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhümayı onlarla müzakere ve münakaşa etmek üzere gönderdi. Gönderirken de bir tavsiyede bulundu. Dedi ki onlara gittiğin zaman Kur'an ayetlerinden delil getirme. İbn Abbas şaşırdı. Niye dedi ey müminlerin emiri, biz Kur'an bizim hanelerimizde nazil oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la amca çocukları malum. Biz hangi ayet kimin hakkında nazil oldu, mantıkı nedir, mefhumu nedir, herkesten iyi biliriz. E doğru söylüyorsun dedi Hazreti Ali ama sen davanı desteklemek için bir ayet okursun. Onlar da kendi davalarını desteklemek için başka bir ayet okur. Çünkü Kur'an pek çok manaya ihtimalli, bünyesinde pek çok anlam barındıran, çok vecihli, çok yönlü bir kitaptır dedi. لِأَنَّ الْقُرْآنَ حَمَّالٌ ذُو وُجُوهٌ dedi.
Evet, bu hayati tespit. Kur'an bünyesinde pek çok anlamlar barındıran, pek çok manaya ihtimal veren çok vecihli bir kitaptır. İbn Abbas radıyallahu anhuma gitti. Bu, bu hayati nasihati kulağına küpe ederek gitti. Ve haricilerle münakaşaya başladılar. Onlara dedi ki, siz diyorsunuz ki Allah'tan başka hüküm veren kimse yoktur. Allah'tan başka hakem tanıyan kafir olmuştur. Evet dediler, öyle diyoruz. Peki ben size Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de kendi hayatında bir takım anlaşmazlıkları hakem tayinine bağladığını ve hakemin verdiği hükmü uyguladığını söylesem ne dersiniz? Söyle dediler. Dedi ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında Beni Kureyza Yahudileri üzerine gittik. O onların hisarlarını muhasara ettik. O, o, onun hikayesi ayrı uzun tabi. Bedir Savaşı'nda çok büyük hıyanet ettiler. Anlaşmayı bozdular. Müşriklerle işbirliğine girdiler. Bunun üzerine Efendimiz onlara bir seriye gönderdi. Ve o seriye onları muhasara etti. Birkaç gün, zannediyorum on günden fazla sürdü muhasara. Baktılar ki pabuç pahalı, haber gönderdiler. Aramızda birisi hakem olsun dediler. Efendimiz kabul etti. Peki dedi, hakemi de siz seçin. Onlar hakemi seçtiler. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh hakem oldu. Ve bir hüküm verdi. O hükmü Efendimiz de uyguladı. Bunun üzerine binlerce harici kılıçlarını kınlarına soktular, tevbe istiğfar ettiler ve Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin safına geri döndüler, iltihak ettiler, rücu ettiler. Şimdi bir Kur'an ayeti var bir tarafta, İnil hukmu illa lillah diye bir Kur'an ayeti var. Bir tarafta da sünnet-i seniyyede ortaya konulmuş bir pratik var. Bir grup ayeti kerimeye esas alıyor, diyor ki Allah'tan başka hüküm verecek kimse yoktur. Kim böyle bir hüküm verici tanırsa, kim böyle bir hakem tanırsa ve bu hakemin verdiği hükme razı olursa, hatta burada da durmadılar. Hakem tayinine itiraz etmezse, tarafsız kalırsa, ses çıkarmazsa bunların hepsi kafir olmuştur. Bir Kur'an ayetine dayanarak böyle bir iddia ortaya attılar. Öbür taraftan bu Kur'an ayetini nasıl anlamamız gerektiği konusunda sünnetin rehberliğine başvuran bir çizgi bize dedi ki durun yahu. Kur'an elimizde evet ama sünnet de elimizde. Sünnet diye bir şey var, bir rehber var, bir kılavuz var. O kılavuz bu ayet-i kerime hakkında ne diyor bir ona bakalım.
İşte günümüzde de hadise budur arkadaşlar. Allah'ın kitabı ile aranıza bir takım aracılar sokmayın. Kur'an apaçık bir kitaptır. Bugün size nazil olmuş gibi okuyun. O size kendini açacaktır. Başka bir aracıya ihtiyacınız yoktur filan gibi böyle biraz da janjanlı söylemler ümmeti Muhammed'in sünnet tasavvurunu zedeledi, yıprattı, tahrip etti. Haşa ve kella, Allah'ın vahyiyle kim bir müminin arasına aracı koyabilir? Kim aracı olabilir? Biz Kur'an'ın bizi yönlendirdiği istikamete gitmek için sünnet-i seniyyeye sarılıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyurmuş. Benim ve benden sonra raşid halifelerimin sünnetine sarılın. Addu aleyha bin nevaciz. Azı dişlerinizle böyle diyelim ki bir akıntıya kapılmış gitmekte olan bir insan nasıl bir dal bulur, bir ağaç kökü bulur, ona bütün kuvvetiyle sarılır. Efendimiz de böyle bir benzetmeyle azı dişlerinizle sarılın ona, sımsıkı tutun buyuruyor. Çünkü Müslümanlığımızın itibarı da, kıvamı da, sıhhati de buna bağlı. İşte bunun için hadis, bunun için sünnet çok önemli.